Selam arkadaşlar. Bugün Almanca alfabe konusunu işliyoruz. Evet, Das Alphabet. İlk olarak alfabeyi sayacağız beraber. Önce ben harfleri söyleyeceğim. Sonrasında siz tekrar edeceksiniz. Evet, başlayalım o zaman. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Noch einmal, bir kez daha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Evet, burada harflerin okunuşlarını gördük. Şimdi bir de die Umlaute noktalı kelimelerimiz, harflerimiz var. A umlaut E olarak okunuyor. O umlaut Ö. U umlaut Ü. S, şafe sesimiz S. Bu harfimiz çift S olarak okunuyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, harflerimize tek tek bakalım o zaman. A, der Apfel. B, die Banane. C, die Couch. D, das Deutsch. D, das Deutsch. E, der Elefant. E, der Elefant. F, der Fisch. F, der Fisch. G, die Gitarre. G, die Gitarre. H, das Haus. H, das Haus.
I, der Igel. I, der Igel. J, der Junge. J, der Junge. K, die Katze. K, die Katze. L, der Löwe. L, der Löwe. M, der Mann. M, der Mann. N, die Nase. N, die Nase. O, die Orange. O, die Orange. P, das Papier. P, das Papier. Q, die Quaste. Q, die Quaste. R, das Rot. R, das Rot. S, die Sonne. S, die Sonne. T, das T. T, das T. U, die Uhr. U, die Uhr. V, der Vogel. V, der Vogel. W, die Wolke. W, die Wolke. X, das Xylophon. X, das Xylophon. Y, die Yacht. Y, die Yacht. Z, das Zimmer. Z, das Zimmer. Umlautlu olanlarımıza bakalım. A umlaut. E olarak okuyoruz. B, ayı. O umlaut, Ö olarak okuyoruz. Öl, yağ. U umlaut, Ü olarak okuyoruz. Fünf. Scharfes S, S setimiz var. Çift S olarak okuyoruz. Fuß, ayak. Çift S olarak okuduk. Fuß. Ve bazı harfler yan yana geldiğinde okunuşları değişiyor. E, I, I olarak okuyoruz. Site. E, I, I olarak okuduk. Site. E, U, oy olarak okuyoruz. Neun, neun. A umlaut ve O, U yan yana geldiğinde oy olarak okuyoruz. Bäume.
ST yan yana geldi. ŞT olarak okuyoruz. Straße. ST yan yana geldi. ŞT olarak okuduk. Straße. Burada beta harfi de var. Bu Eszetimiz çift S olarak okuduk. SP yan yana geldi. ŞP olarak okuduk. Spiel. SP yan yana geldi. Spiel. PH F olarak okuyoruz. Philosoph. Philosoph. İki tane PH var orada. F olarak okuduk. İ, E uzun I olarak okuyoruz. Brief. Uzun I olarak. İ, E. O, E uzun Ö olarak okuyoruz. Goethe. Evet, uzun Ö olarak okuduk. Goethe. C, H yan yana geldi. H olarak okuyoruz. Ich. C, H yan yana geldi. H olarak okuyoruz. Ich. S, C, H yan yana geldi. Ş. Schauen. S, C, H, Ş olarak. T, S, C, H, Ç olarak okuyoruz. Tschüss. D, S, C, H, C olarak okuduk. Jungle. Jungle. D, S, C, H. Ve C, K yan yana geldi. K. Brücke. Brücke. K olarak okuduk. Evet. Daha da ayrıntılı bazı yerlerimiz var. Bir bakalım. H harfi cümlenin başında H olarak okunur. Heute ya da das Haus, Haus'daki H. Cümlenin başında, kelimenin başında. H harfinden önce ünlü harf gelirse ünlü harfi uzatarak okuruz. Die Uhr, Uhr, das Ohr. Ünlü harfi uzatarak okuyoruz. C harfi A, O, U ve ünsüzlerin önünde K olarak okunur. Das Café, Kafe, das Café. Eya, er okunuşu A ya da Ea olarak. Schwer, schwer. Cümlenin sonu R ile biterse A olarak okunur. Ea, üçüncü tekil şahısımızdaki O. Für, für, für olarak okuyoruz için anlamında. Cümlenin ortasında olursa G harfi ve R harfi arasında bir ses çıkarılır. Dürfen, dürfen. CH kelimenin başında gelirse K olarak okunur. Der Christ, Christ, Christ. CH, A, O gibi harflerden sonra gelirse sert H olarak okunur. Das Buch, das Buch.
CH, İ, E gibi harflerden sonra gelirse ıslık sesi gibi okunur. Ich, nicht, ich, nicht. C, Hen yazılıyor. Hirn. Hirn küçültme eki. Mädchen, das Mädchen, Mäppchen, Märchen gibi Hirn küçültme eki olarak kullanılıyor. I, G telaffuzu ich gibi okunur. Zwanzig, 20, 30, 40 derken bunların hepsinin sonunda I, G var zaten. Zwanzig. Z harfi T, S olarak okunur. Die Zeit, Zeit, Zucker, Zucker. Zwanzig'te de var Z. Zwanzig. Evet. Alfabemiz burada bitti. Metin olarak da bir alıştırma paylaşacağım. Daha önceden paylaştığım bir telaffuz alıştırması var. Yine ona da bakabilirsiniz. Tekrardan yine alıştırma paylaşacağım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.